Herkese merhaba arkadaşlar. Video öncesi bir konu hakkında konuşmak istedim. Son yıllarda Türkiye'de kadınlara yönelik şiddet olayları alarm verici bir şekilde artış gösteriyor. Her gün hayatını kaybeden, yaralanan veya istismara uğrayan kadınların haberleriyle karşılaşıyoruz. Bu durum sadece bireyler değil, tüm toplumu etkileyen bir travma haline geliyor. Kadınların güvenli bir şekilde yaşama hakkı temel bir insan hakkıdır. Türk tarihi güçlü kadın figürleriyle doludur. Tarihimizde kahraman kadınlar savaşlarda, toplumda ve kültürde önemli roller üstlenmişlerdir. Örneğin Kurtuluş Savaşı'nda cepheye koşan ve mücadele eden kadınlarımız milletimizin bağımsızlık mücadelesinin vazgeçilmez bir parçası olmuşlardır. Onların cesareti ve fedakarlığı Türk toplumunun yeniden inşasında büyük bir etki yaratmıştır. Bu nedenle kadınların güvenliği ve haklarının korunması sadece bir güncel mesele değil, aynı zamanda tarihsel bir sorumluluktur. Kadınların toplum içindeki yerini güçlendirmek, onların potansiyelini ortaya çıkarmak için hepimizin çaba göstermesi gerekiyor. Unutmayalım ki kadınlar bir toplumun gerçek gücüdür. Bu gerçeği unutmadan hep birlikte daha adil ve güvenli bir gelecek için mücadele etmeliyiz.
Terbiyesiz Ulaş.
O çok atut.
İnsan bir tane Q atar lan.
İtem almayı unuttum sus.
<laughs> Gelme gelme, git lane'ine git, gelme. Şakasına dedim.
Ah,
Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Harbiden bir tane Q attı gitti ama.
hızlandım işte. Ki attım hızlandım.
Ha gene kendini düşündün yani orada da.
Zaten geç. Evet.
Peki. İşte bu erkekler hep böyle.
Sen nesin?
<laughs> Ben öyle değilim.
Travesti.
<laughs> Ben öyle değilim. <laughs>
Kerem dönmüş.
Geliyor mu oynayalım? Ay!
Oho.
Ay! Ay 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 ay.
Gitti.
Ya ben ne yapam ya?
Ay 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 ay.
Ben ne yapam daha?
Eflettik ya. Nasıl bir komboysa.
Ama yok geliyormuş. Öldün sen. <laughs> Ana kıvar.
<laughs> Çok iyi oynadım da.
Anladı lan.
Ulaş E at şuraya.
Kaçtın ama.
Yok ki.
Oha amına koyayım.
Ah.
Kaçtım.
Film nasıl beyler bu arada?
Bok gibi.
Sikim gibi.
Ama oyunun en iyi kostümü bu arada. Dalga geçeni.
Bu hani fotoğraf sana evin fotoğrafını attığında gözüken bir tane tekli koltuk vardı ya aga.
Draven daha güzel.
Ona mı benziyor amına koyayım he?
Hayır amına koyayım.
<laughs>
Ya sandalyesi çok kötüydü, getirdiği sandalye. Çok rahatsız ediyordu. Koltuğu oraya masaya aldığımı söyleyecektim amına koyayım.
Çünkü benden ücret almadı.
Ananı sikeyim.
Şunu.
Kerem!
Hı?
Kafanı yıldırım düştü.
Lan ne oldu? Ölüyorum amına koyayım.
Gemiyi tamir et. Kafanı yıldırım düştü. Gemiye de çarptı bak.
Nescafe'yi yapıyordum oğlum dur.
Ya sikeyim Nesin de kafene de ya.
Ya çocuk yıldırım düşürdü gemiye.
<laughs>
Terbiye. Alçak herif.
Lan?
Lan biri vurdu bana.
Gene mi yıldırım düştü?
Kerem ağzına Lan gene düştü.
<laughs> Aga ne oluyor?
Kerem seni sikeyim. Kerem'e düşüyor hepsi.
Lan
Lan direkt önümüzde, direkt önümüzde. Bakın, vurun onu.
ben şu an kullanamıyorum. Ben düştüm mü oyundan?
Ben de kullanamıyorum.
Yo. Şu an hiçbir şey kullanamıyoruz. Niye böyle oldu?
Lan gemi de durdu bir de.
Lan? Battı.
Gemi battı çünkü.
Kaptan dediğin gemisine böyle hakim olacak beyler.